Merhabalar sevgili yaylar. Efendim, Şubat ayını konuşuyoruz. Söz verdiğim gibi Şubat'ı ve Mart'ı bir an önce gireceğim. Çünkü seyahat nedeniyle burada olmayabilirim. Yurt dışından da gerçekten de çok zor oluyor videoları yüklemek. Efendim şimdi o kadar ama o kadar güzel bir ay ki o kadar mutlu olacaksınız. Hani deriz ya, gizli heveslerim var, gizli tasarımlarım vardı ve hep içimde tuttuğum, içimde sakladığım efendim düşüncelerim vardı, tasarımlarım vardı. Şimdi Allah'a çok şükür hepsi gerçekleşti. Ümidim, umudum, hayalim. Böyle bir ay sevgili yaylar, sanki gizlide geçmişte kalmış, saklamışsınız o duyguyu. Yani olmamış ya da olduramamışsınız. Burada bu ay başarı, güzellikler, efendim dediğim gibi tatmin ve şöyle sosyal hayat, insanlar, popülarite hepsi çok güzel. Bakın, Kova burcunda Jüpiter, Satürn, Venüs, Merkür, Güneş. Şimdi bu ay boyunca sizin bazı gizli, dediğim gibi saklamış olduğunuz ve de görünen tüm konularınıza ışık tutuyor ve başarı sunuyor. Bu kadar önemli. Şimdi cazibenizle böyle şimdi işin içinde Venüs de olunca, bakın Jüpiter'de olunca, onlar da size iyi davranınca gerçekten bir star gibi görünürsünüz ve yaptığınız her şey ilgi alanına girer insanların. Bir de iletişim eviniz, kardeşler eviniz, iletişim eviniz efendim epey kalabalık. Epey kalabalık ve yardımcı size. Yalnız Boğa burcundaki Mars ve Uranüs bazı işlerinizle ilgili konulara ışık tutuyor. Sanki bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor artık. Bakın, çalışan bir yaysanız, çalışmayan bir yaysanız bu sizi ilgilendirmiyor. Ama çalışan bir yaysanız burada bir şeyleri ya düzeltmeniz, dengelemeniz gerekiyor ya da <clears throat> efendim pardon ya da değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü uzun zamandır da bir yeri bırakmak istiyorsunuz, bir yerden ayrılmak istiyorsunuz. Ayrıldınızsa geçmiş aylarda, geçmiş 3 ay içinde ayrıldınız. Ayrılmadınızsa hala o şey sizin içinizde. Şimdi Aileyle çalışan yaylar, aile içindeki böyle bir hani deriz ya, böldüler, pöçtüler beni, parçaladılar. İşte bir oraya koştum bir buraya. Şimdi sanki böyle bir oraya bir buraya koşuldu. Aile içinde bir hadiseler var. Bu işle de bağlantılı. Anlatamadığım bir şey. Aileyle iş birbirine böyle geçki yapmış. Gelirler geçki yapmış. Sizin dediğim gibi orada ya bir tamamen köklü bir değişiklik ya da efendim bir denge. Yani olayları dengeye getireceksiniz. Bunun dışında da bir şey pek fazla bir korkutucu, ürkütücü bir şey yok. Ayınız o kadar güzel, o kadar güzel. Şimdi burada Merkür Retrosu'nu sakın unutmayalım. Kanunlara çok çok ama çok dikkat edelim. Ayın 19'undan önce bazı şeyleri halletmeye çalışmanızda fayda var. Şimdi ayın son 10 günü bazı bakın bazı tartışmalar, bazı istenmeyen karşılaşmalar. Yani bu diyeceksiniz ki nasıl? İstemediğiniz biriyle tartışma, istemediğiniz biriyle karşılaşma, size getirdikleri geçmişten gelen bir haber. Bunların hepsi olabilir. Ama özellikle ikinci devre bakın. İkinci devre ne demek diyorsunuz? Yay burcunun ikinci 10 gününde doğanlar bu tartışmalarla, yani ayın son 10 gününde daha fazla karşılaşabilirler. Benim güzel dostlarım, değerli dostlarım, can dostlarım. Efendim şimdi Venüs Kova burcunda 25'ine kadar. Venüs biliyorsunuz aşk, sevgi, güzellik, mal gezegeni, size çok ama çok iyi davranıyor ve sosyal hayatta ve aile içinde bir de o dengeyi sağlarsak hani söylediğim süper, yepyeni münasebetler, yeni efendim kutlu olaylar, yeni yeni kişilerle buluşma olabilir. Şimdi artık pek buluşamıyoruz ama belki böyle bir online görüşmeler, güzel sevgi sözcükleri duyacaksınız. Belki de benden duyacaksınız. Efendim şimdi havada önemli bir duygusal durum var. Bu platonik olabilir. Kendi kendinize, karşı tarafa söylemekten çekindiğiniz bir durum olabilir. Veya özellikle onun için, karşı taraf için yaptığınız güzellikler, ne bileyim, estetik olabilir, yazılar olabilir, efendim maddi ona imkanlar sunuyor olabilirsiniz. Biraz karşı taraf için fedakarlık yapıyorsunuz, yapabilirsiniz.
Şimdi belki bir yola giderken veya bir sosyal hayatın içinde veya iş içinde, çalıştığınız yerin içinde, okuduğunuz okulun içinde böyle bir kalbinizin çarpacağı bir durum söz konusu. Dedim ya, siz biraz daha fedakar davranacaksınız karşı taraftan. Yani heyecanlı bir durum var. Bu karşı taraftan da gelen güzel sözlerle, güzel iltifatlarla, güzel aşk sözcükleriyle siz de sanki motive oluyorsunuz. Böyle sizde bir heyecan yaratıyor ve bunu da yaşamak da istiyorsunuz. Yazılar güzel. Yazı yazan birisiyseniz güzel. Bazı ailevi konularla ilgilenmek zorunda kalabiliyorsunuz bu ay. Ve en son olarak sizinle çalışan insanlar evde veya iş yerinde veya birlikte hayatı paylaştığınız insanlara baskı yapmayınız lütfen. Bu ay baskı söz konusu. Hani sizden gelen bu kadar yüksek enerjiyle, büyük enerjiyle sözlerimizde, davranışlarımızda bazı yükselmeler olabiliyor. Bunu yapmayın lütfen. Bunun dışında da hiçbir şey yok. Gelelim günlere efendim. Yepyeni bir devreye girmiş bulunuyorsunuz. Bazı düşünceleri artık hayata geçirme, bazı düşünerek tasarladığınız şeyleri hayata geçirmek istiyorsunuz. Ev alabilirsiniz, satabilirsiniz, evde, bakın şehir değiştirebilirsiniz. İş yerinizde ayrılmadıysanız, ailenizden, ailenizle birlik varsa bu 3 ay içinde ayrılmadıysanız, yine hala düşünüyorsanız bunları gerçekleştirme şansınız var. Şimdi büyük gezegenler Kova burcunda size ayın ilk 3 günü büyük şanslar veriyor. Büyük. 1, 2, 3 Şubat. Şimdi biraz stresli olabilirsiniz ama stresi bir tarafa bırakın. Çünkü bu kadar güzel günler her zaman elimize geçmiyor. Bu kadar güzel fırsatlar ve aşk dolu sözcükler, aşkla ilgili ikisi üçü. Yani kader diyor ki yaşa. Merkür, Venüs birlikte çalışıyor ve size popülarite sağlıyor. Düşüncelerinizde birileriyle konuşurken, birileriyle buluşmuşsanız, Bir siyasetçisiniz, bir sanatçısınız yani veya bir iş insanısınız. Şayet size baskı uygulayacak kişiler çıkarsa karşınıza hiç ehemmiyet vermeyin. Sadece kendinizi düşünün, kendi menfaatlerinizi düşünün. Yani pragmatik davranmanız gereken bir ay. Aşk konularında da, iş konularında da, maddi konularda da. Lütfen kendinizi düşünün. Şimdi 6-7 böyle baskıcısınız ama karşı taraflar da kabullenecek bunu. Hani bir baskı uyguluyorsunuz. Güzel fırsatlar var 6'sı 7'si. Sağlığınız düzeliyor efendim. Varsa sağlığınızda herhangi bir sorun düzeliyor. Veya korktuğunuz bir şey varsa, bir engel varsa sağlıkla ilgili düzelecek. Merkür ayının 21'inde retrosu bitiyor. Size göre Merkür aşk gezegeni. Sanki böyle yerinde duran bir aşk hikayesi. Ama yani zamanı da var. Zaman olmuş bu. Ama durağan. Feleğin nasihatı değiştir. Artık değiştirme zamanı. Hani dedim ya, o iş yerinde olabilir o kişi. Çalıştığınız insanlarla olabilir. Duygusal hayat derken buna ailemiz de, ben ailemizi de koyuyorum. Çok sevdiğim arkadaşları da koyuyorum. Yani yalnız insan duygusal olarak sevgilisini, eşini sevmez ki. Çok yakın insanlarını da sever, çok yakın dostlarını da sever. Onlar da bence duygusal hayata giriyorlar. Bazı zorlukları efendim yeneceksiniz. Bakın 8-14 arası bazı zorluklar son bulacak. 10-12 süper bir zaman dilimi. Şayet bu kişiyle varsa böyle bir hikayeniz, böyle bir durum varsa ve de dönüp geldiyse 10-12'si buluşmak için, konuşmak için son derece uygun bir zaman dilimi. Yasemin abla hiç konuşmuyorsun aşk hayatını. Buyurun işte aşk hayatını da konuşuyorum artık. Şimdi yalnız 13'ü çok dikkatli olun. Bakın 13'ü 14'ü dikkatli. 10-12 arası 10, 11, 12. Süper. Hani aklınızda varsa ben buluşayım mı, konuşayım mı, arayayım mı, beni aradı cevap vermedim, tekrar ben dönüp arayayım mı diye bir düşünceniz varsa şayet 10, 11, 12 süper. Ama 13, 14 duyacağınız laflar sizi sıkabilir. Buna şey yapmayın lütfen. Dikkatli olun. Efendim şimdi burada bu 14'ünden sonra da yine tekrar bazı fırsatlar var ve bazı kararlar vermeniz gerekecek.
15, 16, 17, 18, 19 bazı engeller. Ama engellerle birlikte de yeni ümitler doğuyor. Yeni yollar açılıyor sanki size. Yeni yollar. İradeniz dışında, hani beklenmedik, iradeniz dışında derken hani sakın ürkmeyelim, beklenmedik bir şeyler olabilir. Burada dinamizm çok çok yüksek. Ama 20-21'inden sonra böyle hafif bir motivasyon düşüklüğü olabilir. Özellikle 2-3 gün 22'sinden sonra bazı yaylar işleriyle, dersleriyle, eğitimleriyle ilgili bazı zorluklar yaşayabilirler. Bakın 22'sinden sonra ne zamana kadar? 25'ine kadar bazı zorluklar, bazı engeller, gecikmeler. Ama 25-26 bu geçici bir süreç olduğunu anlayacaksınız. O yüzden şanssız günleri lütfen sükunetle, şanslı günleri bekleyerek geçirelim ve şansımızı her zaman motivasyonun yüksek, şansın yüksek olduğu, gökyüzünün çok iyi olduğu günlerde kullanalım şanslarımızı. 25-26 süper iki gün, süper. Yani mübarek iki gün diyebilirim size. Gökyüzü size çok iyi davranacak. 27-28 hiçbir şey sizin motivasyonunuzu bozmasın. Siz ateşli insanlar, ateş insanları. Efendim yaylar gerçekten süper eğlenceli, tatlı, tatlı dilli, yazar, çizer, okur, bilge. Yaşı ilerledikçe daha da bilgeleşen. Hani derler ki ay gözümle görsem inanmazdım. Gençliğinde şöyleydi, şimdi nasıl? İşte bunlar yaylar için söylenen sözler. Efendim Allah'a emanet olunuz, kendinize dikkat ediniz. Lütfen Mart ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.